Günaydınlar herkese. Bugün sekiz Ağustos Perşembe günü Kültür Yolu Festivali'nin bir parçası olan Balon Festivali'ne doğru bisiklet grubuyla beraber pedalliyoruz. Şu an Avanos'tan çıktık. Çavuşin'e, oradan Göreme'ye doğru gideceğiz. Saat sabah altı. Turistik balonlar uçmuş ancak festival balonları henüz daha havalanmadı. Onlara yetişmek için pedallıyoruz. Evet, işte görüyorsunuz bisiklet grubumuz da geçiyor. Evet, bakalım otuz sekiz farklı şekilde olan balonları görebilecek miyiz diyorum.
Arkadaşlar yolda gelirken bahsetmiştik Kültür Yolu Balon Festivali'ne geleceğiz diye. Şu anda geldik. Saat altıda uçar diye biliyorduk. Ancak şansımıza altı buçukta hazırlanmaya başladılar. Belki yedide uçacaklar. Bu yüzden ee, böyle bir zaman tasarrufumuz oldu. Dolayısıyla daha iyi oldu. Yanımda Bekir abim var.
Merhabalar, herkese günaydınlar.
Herkese günaydınlar diyor. Daha diğer ekip arkadaşlarımız Alparslan abi ve Osman e, hala yolda.
Ekibin ağır topları, az solistleri geliyor.
Şimdi önümüzde Hollanda takımı var. Şu gördüğünüz Hollanda takımı. Ee, diğer festival balonları da dünyanın çeşitli taraflarından, çeşitli ülkelerinden geldiler buraya. Hepsi farklı şekilde. Örneğin önümüzdeki sanırım kola şeklinde. Ee, burada Asterix var. Ee, bakalım ne tarz balonları göreceğiz. Çok güzel. <laughs> Evet, geldi bizim ekip.
Vay garibim yerlilerim vay.
Vay garibim yerlilerim ya. <laughs> Anca aşağıdan izlersiniz diyor.
Ekibin ağır topları geliyor ki arkadan diyor.
Fotoğraf çekildik ya.
Gariban adamı balonu ancak bir aşağıdan izleyerek diyor.
İsveç'ten gelmiş. Aa, kuyruğu da varmış. Good morning. This, this balloon is our best.
Hi. Yes.
We really, really like it. <laughs> And also have tail. <laughs> Evet, oradan şeker veriyorlar çocuklara.
Festivalin diğer alanlarında da tabii balonlar var. Burada cadı var, kurt var, fil var, kalp var ileride. Şu anda kalkmaya başladılar. İlk önce civciv olan uçtu. Benim favorim bu balon oldu. İnek şeklinde. Bu Almanya. Aha, ses de çıkartıyor adam. Hop hop. Evet.
Balonların tamamı hala uçmadı. Yeni yeni balonlar çıkıyor ortaya.
Merhabalar. Öncelikle tüm misafirlerimize hoş geldin diyoruz. on dokuz ülkeden altmış balonun katılımıyla Balon Fest Kapadokya bugün itibariyle başladı. Kültür Yolu Festivali'nde kapsamında yapılan festivalimiz pazar gününe kadar devam edecek. Her gün sabah bu şekilde uçuşlarımız olacak.
Oh, çok güzel.
Size katılımcı ülkeleri paylaşmak istiyorum. İspanya, Slovenya, Portekiz, Brezilya, İngiltere, İsviçre, Hollanda, Belçika, Makedonya, Avusturya, Fransa, Almanya, Belçika, Litvanya, Moldova, Polonya, Slovakya, Slovenya.
Evet abi, kalp tepemize geliyor. <laughs> Evet. İniyor musunuz? İniyor musun abi? İniyor musun?
Festivale gelen çocuklar bu şekilde arabaya bağlı bir balonla uçma şansı da yakalayabiliyorlar böyle sırayla. Hem fotoğraf çekiniyorlar hem de balon deneyimi yaşamış oluyorlar. Evet arkadaşlar, biz ufaktan Avanos'a doğru yola çıkıyoruz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi haftalar dilerim sizlere. Dünyanın otuz sekiz farklı ülkesinden gelen çeşitli balonlar bu şekildeydi arkadaşlar. Kimisinin yanından geçtik. Kimisinin hiç yanından geçemedik. Böyle göremedik bile. Kurt vardı, tilki vardı. Onların hiç yanına gidemedik mesela. Ama olsun. Yine çok eğlenceli bir etkinlikti. Yani hiç pişman olmadım katıldığıma. İnşallah önümüzdeki yılda katılırız. Roket takımı.